Merhaba arkadaşlar. Bugün Sağlık Bakanlığımız tarafından hazırlanan meslek hastalıklarının sebeplerini ve meslek hastalığının ne olduğu konusunu işleyeceğiz. Buradaki slaytlar Sağlık Bakanlığı Kalite Birimleri tarafından hazırlanmıştır. Çalışanların sağlık sorunlarını 3 ana başlık altında toplayabiliriz. Genel hastalıklar, örneğin enfeksiyon hastalıkları, işle ilgili hastalıklar, özellikle kronik hastalıklar ve işe özgü sağlık sorunları. İşe özgü sağlık sorunları da iş kazaları ve meslek hastalıkları olarak ayrılabilmektedir. Tabii bunların sıklığına baktığımızda genel hastalıkların daha fazla olduğunu, meslek hastalıklarının ise en az görünen hastalık tipi olduğunu söyleyebiliriz. Meslek hastalıklarının sıklığı Uluslararası Çalışma Örgütü verilerine göre dünyada yılda 160 milyon meslek hastalığı meydana gelmekte ve bunlarla ilgili olarak yine yılda 2 milyon 300 bin ölüm meydana gelmektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 2015 yılı istatistiklerine göre ülkemizde yaklaşık 1 milyon 740 bin iş yerinde 20 milyon civarında bir istihdam vardır. Ve yapılan bildirimlerde yıllık olarak 241 bin iş kazası, 510 meslek hastalığı meydana geldiği tespit edilmiştir. 65.361 kişi sürekli iş göremez hale gelmiştir. Yani en az bir gün istirahat almıştır. Ve 1252 ölüm vakası saptanmıştır. Bu verilerin bildirilenler olduğunu, bildirilmeyenlerle beraber çok daha fazla olduğunu düşünebiliriz. Türkiye'de meslek hastalıkları ülkeler arasında değişmekle beraber her 1000 işçi için 4 ile 12 meslek hastalığı beklenirken ülkemizde bu sıklık 100 binde 5'tir. Yani çok çok düşüktür. Bunun sebebi Türkiye'de meslek hastalıkları ancak arandığında saptanabilmektedir. Ülke genelini yansıtan veriler de bulunmamaktadır. Tespit edebildiğimiz meslek hastalıkları beklenenin çok altındadır. Meslek hastalıklarının tespiti ne kadar çok artarsa iş kazalarının sayıları da bu kadar düşmektedir. Çünkü önlem alınmaktadır. Evet, burada meslek hastalıklarının kimyasal, fiziksel, ergonomik, biyolojik ve psikososyal faktörlerle meydana geldiğini görürken, işle ilgili hastalıkların bu faktörlerin üzerine kişisel ve diğer çevresel faktörlerin de eklenmesiyle meydana geldiğini görüyoruz. Meslek hastalıklarının tanımı 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na göre iş yeri ortamında bulunan faktörlerin etkisiyle meydana gelen hastalıkların ortak adıdır. Dünya Sağlık Örgütü ve Uluslararası Çalışma Örgütü'nün tanımında ise zararlı bir etkenle bundan etkilenen insan vücudu arasında çalışılan işe özgü bir neden, sonuç, etki, tepki ilişkisinin ortaya konabildiği hastalıklar grubu meslek hastalığı olarak tanımlanır. Meslek hastalığı, sigortalının çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm şartları yüzünden uğradığı geçici veya sürekli hastalık, bedensel veya ruhsal özürlük halidir. Mesleki risklere maruziyet sonucu ortaya çıkan hastalık olarak da tanımlanmıştır.
İşle ilgili hastalıklarsa işe girmeden önce de var olan veya çalışırken ortaya çıkan, doğrudan iş yerinden kaynaklanmasa bile iş yerindeki faktörlerden etkilenen ve hastalığın seyrinin değiştiği hastalıklardır. İş yeri ortam faktörleri çoğunlukla temel faktörler değildir. Ancak kalp damar hastalıkları, KOAH, kalp, iskelet, kas iskelet sistemi hastalıkları, şeker hastalığı gibi hastalıklar iş faktörleriyle ağırlaşabilmektedir. Meslek hastalıklarının kendine özgü bir klinik tablosu vardır. Her meslek hastalığının etkeni bellidir. Hastalığın nedeni iş yerinde olup iş ile hastalık arasında nedensel bir bağ kurulmaktadır. İş yerinde alınacak olan teknik ve tıbbi önlemlerle meslek hastalıklarından korunabilmektedir. Meslek hastalıklarında yükümlülük süresi adı verilen bir süre vardır. Sigortalının meslek hastalığına sebep olan işinden fiilen ayrıldığı tarih ile meslek hastalığının meydana çıktığı tarih arasında geçecek olan en uzun süreye yükümlülük süresi diyoruz. Örneğin benzen türevi maddelerle çalışılan bir iş yerinde bu yükümlülük süresi 10 yılken silikoz türevlerini kullanan iş yerlerinde 10 yıl, bisinozda 3 yıldır. Meslek hastalıklarında ayrıca maruziyet süresi denilen bir süre vardır. Zararlı etkinin başlamasıyla hastalık belirtilerinin ortaya çıkması için gereken en az süredir. Yani başladığınız gün ben meslek hastalığına yakalandım diyemezsiniz. Pnömokonyoz denilen özellikle kömür madeni işçilerinde görünen akciğer hastalıklarında yoğunluk ve nitelikte toz bulunan bir iş yerinde en az 3 yıl çalışmış olmak gerekir. Gürültülü bir iş yerinde en az 2 yıl, gürültünün şiddeti 85 desibelden yüksek olan iş yerlerinde ise en az 30 gündür çalışıyor olma şartı aranır. Bu şartlar sağlanmıyorsa meydana gelen hastalık meslek hastalığı olarak kabul edilmez. Meslek hastalıklarını 5 grupta inceliyoruz. A grubu olanlar kimyasal maddelerle, B grubu olanlar mesleki cilt hastalıkları, C grubu olanlar pnömokonyozlar ve solunum sistemi hastalıkları, D grubu olanlar özellikle sağlıkçılar için çok önemli olan mesleki bulaşıcı hastalıklar, E grubu da fizik etkenlerle meydana gelen meslek hastalıkları olarak gruplandırılır. Yine meslek hastalıklarını burada gördüğünüz gibi kimyasal, fiziksel, mesleki enfeksiyon, mesleki akciğer, cilt, mesleki kas iskelet sistemi hastalığı, mesleki kanserler, psikososyal faktörlere bağlı hastalıklar olarak da gruplayabiliriz. Kimyasal nedenleri görüyorsunuz. Bunlar genelde kimyasal üretim yapılan fabrikalarda görülmektedir. Özellikle kurşun burada dikkatimizi çekiyor. Fiziksel etkenlere bağlı hastalıklar, gürültüye bağlı işitme kaybı, titreşime bağlı hastalıklar, el kol titreşimi ve tüm vücut titreşimi olan yerler, hava basıncındaki değişikliklere bağlı meydana gelen hastalıklar. Yine fiziksel etkene bağlı hastalıklar içinde iyonlaştırıcı radyasyon ve iyonlaştırıcı olmayan radyasyona bağlı hastalıklarla elektromanyetik alanlara bağlı hastalıklar sayılabilir.
Mesleki enfeksiyonlar çok çeşitli. Viral hepatit ve kuduzları içeren virüsler, ornitoz, Q humması, kene ısırığı gibi Lyme hastalığı gibi hastalıkları içeren klamidya ve riketsiyalar, şarbon, brusella, erisipeloid, leptospira, tetanoz, tüberküloz yani verem, tularemi ve yara sepsisini içeren bakteriler, kandida, aspergilloz, cilt ve mukoza dermatozlarını içeren mantarlar, kancalı kurtlar ve benzeri parazitler sayılabilmektedir. Mesleki akciğer hastalıkları gördüğünüz gibi özellikle son zamanlarda sıkça duyduğumuz silikoz, kömür işçisi pnömokonyozu ve diğer hastalıklar sayılabilir. Ayrıca mesleki astım, mesleki koa, alveolit, alüminyuma bağlı akciğer hastalıkları, toksik inhalasyonlar sayılmaktadır. Yine mesleki cilt hastalıkları içinde mesleki kontakt dermatitler ve diğer mesleki dermatitler görülebilir. Mesleki kas iskelet sistemi hastalıklarında birikimsel travma hastalıkları, bel ağrıları, bursitler, madenci nistagmusu denilen göz hastalıkları görülmektedir. Yine mesleki kanserler başlığı adı altında benzene bağlı lösemiler, radyasyona bağlı lösemiler, asbestle ilişkili akciğer kanserleri ve silika ile ilişkili akciğer kanserleri özellikle sık görülmektedir. Tabii psikososyal faktöre bağlı olarak da mesleki hastalıklar meydana gelebilir. Özellikle iş stresi, posttravmatik stres bozukluğu, tükenmişlik sendromu ve özellikle üst makamların altında çalışan astlarına uygulamış olduğu mobbing meslek hastalığına yol açabilmektedir. Tabii bu meslek hastalığındaki faktörler, etkenler vücuda nasıl girerler? Solunum yoluyla alınabilir akciğerle, sindirim yoluyla ağız yoluyla alınabilir. Deri temasıyla burada görmüş olduğunuz gibi alınabilmektedir. Yine bunlar lokal yani belirli bir bölgede olabilir, tüm vücudu etkileyebilir, sistemik olabilir. Yine akut dediğimiz çok kısa bir sürede başlayan meslek hastalıkları olabildiği gibi kurşun zehirlenmesinde görüldüğü üzere 30 yıla varan süre sonra ortaya çıkan kronik meslek hastalıkları da görülebilir. Nasıl tanı koyuyoruz? Klinik incelemeler, mesleki anamnez yani yaptığı işin incelenmesi ve laboratuvar incelemeleriyle bir tıbbi tanı meydana getiriyoruz. Sonra iş yeri ortam ölçümleri ve mesleki bir neden buluyoruz. Ve bu ikisi birbirine bağlantılıysa meslek hastalığı tanısını koyuyoruz. Tabii meslek hastalığı tanısı direkt tek kişi tarafından konabilecek bir şey değil. Meslek hastalığı şüphesiyle kişiyi Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüklerine yönlendiriyoruz. Devlet Üniversite Hastaneleri, Sağlık Bakanlığı'na bağlı eğitim araştırma hastaneleri ve meslek hastalıkları hastaneleri bununla ilgili bir rapor hazırlıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu Meslek Hastalıkları Kurulu son kararı veriyor. Çıkacak olan sonuca itiraz edilmesi durumunda yine Sosyal Güvenlik Kurumu'nun Yüksek Sağlık Kurulu bağlayıcı kararı vermektedir.
Tedavisinde, meslek hastalıklarının tedavisinde öncelikle maruziyet kesilecek. Yani sebep ortadan kaldırılacak. Sonra bunun bir spesifik tedavisi varsa, yani direkt etkeni ortadan kaldıracak olan bir ilacı varsa verilir. Eğer böyle bir şey yoksa genel destekleyici ya da semptomatik dediğimiz tedavi uygulanır. Burada da gördüğünüz üzere İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü'nün bir sloganı: bana işini söyle, sana hastalığını söyleyeyim. Hepinize meslek hastalıksız güzel çalışma günleri diliyorum. Katılımınız için teşekkür ediyorum.